Kıyafet bak buraya buralara kıyafetleri koyuyor. Buralara da tayağı koyuyor. Buralara da bazı eşyalarını koyuyor. Bazen buraya atletini koyabilir çocuklar.
Evet, evet koyabilirler.
Buraya da e, oyuncaklarını koyabilir.
Hı hı. Her şeylerini koyabilirler o dolap. Değil mi?
Evet, bence de dolap.
Evet. Bebeklerimiz neredeydi ya? Ha buradaymış, buradaymış.
Şimdi anne uyuyorlar. Onu uyutmayalım da.
Ha uyuyorlar mı? Aa yazık. Evet, uyanmasınlar.
Bu da onların kaydı ya.
Arkadaşlar mini evimizle oynuyoruz biz.
Anne.
Efendim?
Masaları
Masayı bulamadık ya anneciğim. Masa yok.
san, sandalyeleri var.
Sandalyeleri var. Onlara otursunlar. Masayı nereye kaybetmiştik ya? Yoksa onu aşağıda mı unuttun?
Hayır, getirmiştim ben.
Emin misin?
Evet eminim. Neyse biz de böyle oynayalım.
Ama getirmiş olsaydım burada olurdu.
Neyse biz de böyle oynayalım anne.
Tamam, bahçemizin çitini yap. Heh. Korumalarımız olsun. Efendim güzelim efendim. Ama bakın Mustafa da bununla oynuyor arkadaşlar.
Anne bak düşmesin diyeler buraya işte e,
Heh, düşmesinler, evet, çitlerimizi hazırla. Ne koydun şimdi sen?
çitlerimizi koyduk.
Aferin.
Sandalyeleri.
Nuray selam, merhaba.
Aa anne biz Aa anne biz hep Lülergil'e gidiyoruz.
Silfer fanı merhaba, selam. Ne, kimgile gidiyoruz?
Lülergil'e.
Rüya mı? Ha, Rüyagil'e mi gidiyoruz?
Evet.
Tamam.
<gasps> Eyvagil'e gidiyoruz ya.
Elisa merhaba, hoş geldiniz.
Anne biz Anne biz Eyvagil'e gidiyoruz.
Prenses Lema merhaba.
O da Lülay.
Tabii ki de. O da mı ne? O da ne? Elvagin ne?
Eyvagil'in anne, annesi Lülay'da.
Ha, öyle mi? Silfer okuyorum, merhaba. Hoş geldin.
Sandalye.
Silfer fanı ve Ahfer fanı. Hmm, neydi bu? Sıla Feride. Öbürü Ahfer neydi? Ahmet Feride mi? Ha.
Evet anne, baş, bahçelerimizi buraya koyduk sandalye.
Risaklir merhaba, hoş geldin. Evet evet, bahçelerimizi koyalım anneciğim. Anneciğim şu neydi ya? Şu. Bu neymiş böyle değişik bir şey?
O onun penceresi çünkü çık.
Ha, şuranın penceresi mi? Çatıyı da takalım mı?
Hayır, onun penceresi değil. Dur şunları çıkartalım da.
Ha, şu pencere, tamam anladım. Öbür taraftakini mi çıkardın?
Onu.
Anladım. Peki tamam.
Ondan çık.
Ahmet'i tanıyorum canım da şey yaptım. E, Ahfer kimdi yani, bir an aklıma gelmedi. Feride'yi biliyoruz. O Fer, evet, Feride'nin F'si de. <laughs>
Şöyle peşidi.
Öyle mi?
Ee, sen ne yapıyorsun sen?
Anne yağmur yağıyor. Hemencik.
Aa, yağmur yağıyor. Hemen, hemen şunu takalım lütfen hemen.
Dur anne. İlk önce.
Eşyalarımız sonbahar yap oldu. Sonbaharda yağmur yağabilir. Aha, buranın penceresi de çıkmış, eyvah. Eyvah. Evimizi bir tadilattan geçirelim ya. Lütfen. Ay eyvah oğluş. Oğluş ne yaptın sen? Vallahi oğluş hiç durmuyorsun, yaramazlık peşindesin ya. Evet, yaramazlık peşindesin sen.
E başka eşya.
Sen hiç durmuyorsun ya.
Anne dur dur. Sonbahar geldi. Onu da takmayalım.
Tak anneciğim onu da evimizi tadilat yapalım.
Çünkü hayır anne, sonbahar geldi. Bunu da bunu da böyle. Ya!
Eyvah! Bağırmayın. Ay yazık kızıma. Oğluş ne yaptın ya? Çok yazık ettin ablaya oğluş. Neden öyle attın hemen? Ablası yazık, bu bilmiyor, bu bilmiyor ablası. Vay ağlama ciğerim, ağlama ya. Biz tekrar yaparız, gel. Gel öpsün annesi, gel. Canım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya oğluş attı kızımın evini ya. Annem. Güzelimsin benim, güzelimsin. Tamam, tamam. Bak işte kardeş küçük ya, bilmiyor. Ondan yap. He, yoksa yapmazdı. Aşkım benim. Hadi getir bir tane daha yapak, hadi getir. Getir, bir şey yok aslında.
Ama ev altını.
Ev ne olmuş eve? Bir şey yok ya anneciğim, bak düşmüş. Hemen getir de tekrar yapak. Getir annem. Hadi kızım. Vay yesin annesi ya, yazık ya.
Göt açık.